Gardiyan sevdiklerim yok bu.
Aa, bot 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 bot.
Bas arabayı, bas bas.
Aa, motor var, motor var.
Çok çok araba çalalım bir yerde.
Oku.
Gel.
Ha, girdim ben de.
Men ay.
Ee,
Amına Anı Habibiler anınızı siksin.
El mühim.
Neredesin? Mert?
Kabiler anınızı siksin Habibi, amına kodum Habibisi. Kaçıyor lan pezevenk.
İyi
You killing the bitch. Ama bu nasıl hayat, helper'ı dövüyoruz amına koyayım. Orospu'nun çocuğu. He, Amerika win. Amer Arabik loser amına kodumun arabaları.
Bismillah, Allahu Ekber, Bismillah.
Amerika.
<laughs> Ya amına kodumun ebesi ne diyor?
Ben, ben destur getirerek.
Fuck you Arabic win. Win America.
Şunu al araya, şunu al araya.
Michael Jordan.
Aa, Mert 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 sikildi, gel gel.
Michael Jordan.
Mert Mert Mert.
Michael Jordan.
Hemen yanıma gel.
Ana Umar.
Stop stop stop. Stop bak dur. Stop stop please please stop.
Mert, ben şişlediler Mert.
Stop. Stop.
Stop man! Please please stop.
İşlediler diyorum.
Come here, come here. Stop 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 stop. Come here, stop stop man man stop please.
Mert.
Bak.
Ben işlediler Mert.
I am Turkish.
Geldim.
You ananızı siktik.
Okey tamam. Ee, ben speak English var değil mi? Speak English. Speak English. Ben I am Müslüman, tamam mı? Ama biz sizin ananızı siktik.
Vardım Türk oyuna. Düştüm iyi oduna.
Lan ne yaparsın oğlum?
Ananı sikeyim.
Beyler tamam.
Hayatınızı kurtardım, artık numaranızı alabilir miyim hanımefendi?
Burada çocuk eğlendirmiyoruz. Sakin.
Ben taş ya, taşı al götür ya.
Gel ben seni götür.
Lazım mı? Oficerim. Oficerim yardım Kulak kası mı var oficerim?
Sen git şuradan, git şuradan. Değil, git şuradan git.
Oficerim.
Hocam.
Oficer, oficer
Oficer ne amına koyayım? Aa, iki metreden taser hocam, çok güzel hocam. Yaramın başı çavarın başı kaç. Gelme. O amına kodum ikisi bak iki metreden sıkmaya çalışıyor bak, bu gavat mı? Bu gay mi?
Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?